Küçük Adamlar. Çocuklar bir hurma ağacı gölgesinde oyun dünyasına dalmışlardı. Selamün aleyküm küçük adamlar sözüyle kendilerine geldiler. Ve aleyküm selam ve rahmetullah dediler. Sesin geldiği tarafa bakınca Malik'in oğlu Enes'i gördüler. İçlerinden bir çocuk, "Enes amca sen de bizimle oynar mısın?" dedi. Enes, Peygamberimizin çocuklarla oynadığını çok görmüştü. Bu duygularla onların arasına oturdu, hem oynuyor hem de sohbet ediyorlardı. Çocuklardan birisi sordu. "Enes amca, biraz önce bize neden küçük adamlar dediniz?" Enes çocuğa sevgiyle baktı, eski günlere daldı. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz ben uzun yıllar Peygamberimize hizmet ettim. O hem kendi çocuklarını hem de diğer çocukları çok severdi. Bir defasında Hazreti Fatıma'nın evine geldiklerinde Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı kastederek "Küçük adam orada mı?" diye sormuştu. Ben de onun için size öyle seslendim.